Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım BİM'de ne gibi aktüel ürünleri var hep beraber görelim. Arkadaşlar bakın şöyle Benante markasının burada böyle kahvaltı seti var. Hemen sizlere de şöyle göstereyim. 7 parçadan oluşuyor. Bir adet büyük tabağı, servis tabağı. Böyle bir de 6 adet de şu şekilde tabağı var. Fiyatı ise 269 lira arkadaşlar. Dediğim gibi 7 parçadan oluşuyor. Bir adet böyle baya büyük bir tabağı var. Bir de böyle daha böyle orta boyutlarda bir tabağı, 6 adet de bu şekilde tabağı var. Fiyatı 269 lira. Bu da gayet güzelmiş. Bakın kuşlu bir deseni var bunun. Şöyle bir ürün. Fiyatı dediğim gibi 269 lira. Hemen şöyle bir yerine koyalım ve diğer ürünlere de bakalım. Bir diğer ürün ise bakın şöyle gıda saklama poşeti. Hemen bakın şöyle bir ürün. Fiyatı ise 39 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bunun fiyatı şöyle gayet güzel bir ürünmüş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise böyle bahçe ve balkon ürünleri var. Şöyle tekerlekli saksı altlığı olarak geçiyor. 32 lira 50 kuruş bunun fiyatı. Şöyle bakın bir yeşil rengi. Bir de şöyle kahverengi var. Şöyle fiyatı da 32 lira 50 kuruş. Ve hemen burada askılı nergis balkon saksılarından var. Şöyle 29 lira 50 kuruş. Bu şekilde böyle ürünler. Gayet güzel böyle ürünler var. Hemen burada orkide saksısı. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise 45 lira arkadaşlar. Şöyle bir orkide saksısı. Hemen şöyle metal saksılardan var. Metal saksı olarak geçiyor. Şöyle bir sarı rengi. Bir de şöyle pembe rengi var. Hemen bunu da göstereyim. Bakın. Fiyatı ise 59 lira arkadaşlar. Ve şurada ise bakın bunu da göstereyim hemen sizlere. Şöyle bir süzgeç var arkadaşlar. Bu süzgeç de şu şekilde. Bu da gayet güzel bir ürün. Bunun da fiyatı ise 19 lira 50 kuruş. Bu böyle Okyanus Home markasının maxi süzgeci olarak geçiyor. Paşabahçe'nin şöyle kristal şekerliğinden var arkadaşlar. Bakın bu da gayet güzel bir şekerlik. Hemen şunu da çıkartıp göstereyim sizlere. Bakın şöyle bir ürün. Şu şekilde.
Bunun da fiyatı ise 69 lira arkadaşlar. Bu şekerliğin fiyatı gayet güzel. Paşabahçe'nin bir ürünü. Kristal şekerlik olarak geçiyor dediğim gibi. Ve bir diğer ürün ise bakın bu da şöyle. Bu da bu şekilde Benante markasının şu şekilde kapaklı seramik saklama kapları. Bunlar da böyle boy boy oluyor arkadaşlar. Şöyle bakalım boyutlarına da. Şöyle hemen çıkartıp yakından da göstereyim sizlere. Bakın şöyle boy boy saklama kapları. Şöyle bir ürün.
Hadi aldık bunu da.
En küçük boyu şu. Şöyle gayet güzel. Fiyatı ise 39 lira 50 kuruş arkadaşlar bunlarda. Şöyle bakın. Bu şekilde. Pardon, bunun fiyatı 129 lira arkadaşlar. Şu Benante markasının böyle saklama kapları. Böyle kapakları da vakumlu, contalı oluyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Gayet güzel ürünler var BİM Market'te. Ve hemen şuna da bakalım. Burada ise Benante markasının büyük kaselerinden var. Şöyle bakın. Ve hemen bir diğerine de bakalım. Bir diğeri ise şu şekilde. Şöyle. Gayet güzel bir ürünmüş. Bakın çok güzel, çok zarif duruyor. Fiyatı ise 49 lira arkadaşlar. Böyle fiyatları 49 lira. Bilginiz olsun. Gayet güzel ürünler. Hemen burada ise 3 bölmeli böyle kahvaltı tabağı var. Hemen onu da gösterebilirsem sizlere. Bakın şöyle. Şu şekilde bir ürün. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın. Bu da gayet güzel, şık bir ürün. Fiyatı ise 59 liraymış arkadaşlar bunun fiyatı. Bilginiz olsun. Şu yerine koyalım. Hemen şuna da bakalım. Bu da farklı bir desenlisi. Şöyle bakın. Fiyatı 59 lira arkadaşlar bunlarda. Dediğim gibi gayet güzel ürünler var BİM Market'te. Ve hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın şöyle şu şekilde böyle baharat desenli baharat seti var arkadaşlar. Şöyle. Bu da böyle bir ürün. Şöyle gösterebilirsem kapağını gerçi açamıyorum. Biraz böyle vakumlu olduğu için şöyle bakın. Fiyatı da 129 lira arkadaşlar. Şöyle.
Bunun fiyatı 129 lira. Gayet güzel bir ürünmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. İhtiyacınız varsa alın derim. Şık güzel bir ürüne benziyor. Bu şekilde. Böyle bir markete dolu dolu ürünler var. Hemen burada ise bakın şöyle kız çocuğu böyle balık baskılı pijama takımları var. Fiyatı ne kadarmış? 99 lira arkadaşlar. Bir de bunun böyle kadınlar için olanı var. Bakın açmışlar zaten. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle desenlisi. Fiyatı ise 149 lira. Bir de şöyle erkekler için olanı var arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Bunun da fiyatı 155 lira. Erkekler için olanı. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise bakın Glasinam markasının çift çedarlı kupası var. Hemen bakın şunu da göstereyim sizlere. Bu şekilde. Bunun da fiyatı ise 85 lira arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir ürünmüş. Şöyle 350 milimlik ve hemen solar led saplamalar var. Bunlar da sanırım bahçe ürünleri. Fiyatı 16 lira 50 kuruş. Bu şekilde ve Borex markasının şöyle cezvesi var. Hemen bunu da göstereyim sizlere. Fiyatı ise 34 lira 50 kuruş arkadaşlar bu da. Şöyle bir cezve. Gayet güzel 400 milimlik bir ürünmüş arkadaşlar bu. Bilginiz olsun. Fiyatı da 34 lira 50 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın Ragle'nin şu şekilde bakın bardakları var. Karafı var. Hemen göstereyim. Fiyatı ise 89 lira. Üçlü böyle gravürlü su seti olarak geçiyor arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Gayet güzel. Güzel bir ürünmüş. Hemen bir diğerine de bakalım. Bir diğeri ise bakın o da şu şekilde. Böyle bir ürün. Fiyatı 89 lira arkadaşlar. Hemen şimdi yerine koyalım. Ve diğer ürünlerle de devam edelim. Gayet şık ürünler var BİM Market'te. Bilginiz olsun. Şöyle bir göstereyim sizlere de. Bakın. Hemen bir diğer ürün ise ona da bakalım arkadaşlar. Bir diğer ürün ise şöyle Love markasının böyle kulplu çay bardağı var. Bunlar böyle altılı bir şekilde arkadaşlar. Şöyle de gösterebilirsem hemen sizlere. Bunun da fiyatı ise 69 liraymış. Böyle kulplu çay bardakları. Hobby Life markasının kapaklı silikon buzluklarından var. Bakın şu farklı farklı renklerde. Gayet güzel renk seçenekleri de var. Fiyatı ise 16 lira. Tane fiyatı, bilginiz olsun. Hemen şurada Love'ın ayaklı tatlı kasesi.
Şöyle 16 lira 50 kuruş bunlardan. Şöyle göstereyim. Bu da gayet şık bir ürün. Ve Pirge'nin şöyle soyacağı var arkadaşlar. Bakın Pirge markasının bunlar gerçekten çok güzel oluyor. Bilginiz olsun. Şöyle bir gösterebilirsem sizlere açıp böyle bir yakından da göstereyim. Bakın şöyle bir ürün. Gerçekten çok iyi bir ürün. Bu şekilde. Fiyatı ise 34 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Pirge markasının hemen kapatıp yerine koyalım. Okyanus Home markasının narenciye sıkacağı. Bakın şunlar da bu şekilde ürünler. Şöyle siyah rengi. Bakın. Bir de bunun böyle pembe rengi var. Şöyle göstereyim hemen. Fiyatı ise 26 lira 50 kuruş. Bunlar 500 milimlik ürünler. Bilginiz olsun arkadaşlar. Rendeli saklama kaplarından var. Bakın. Şu da böyle gri renkte. Gayet güzel bir ürüne benziyor arkadaşlar. Şöyle açabilirsem göstereyim sizlere de. Tabii ki maalesef açamadım. Şu şekildeymiş. Baya büyük diyebilirim. 400 4000 milimlik bir ürün. Bu şekilde. Fiyatı ise 75 liraymış arkadaşlar. Ve hemen burada ise bakın kaseler var. Mutfak gereçleri olarak geçiyor. 17 lira 50 kuruş. Bakın böyle farklı farklı kase çeşitleri. Şöyle. Burada da şöyle farklı kaselerden var. Bunlar da 27 lira 50 kuruş. Evet böyle 27 lira 50 kuruş. Diğerleri de aynı. Moru, pudra pembesi, bordosu. Gerçekten güzel ürünler var. Hemen şunu da göstereyim. Bakın şu yorgan indirimde şu an. Gerçekten güzel bir yorganmış. Ve indirimde arkadaşlar. Şöyle Casilda Home markasının yorganı var. Çift kişilik. Şöyle 349 liradan 209 liraya düşmüş. Şu şekilde de göstereyim. Bakın. Böyle bir ürün ve hemen bir de başka bir yorgan çeşidi daha varmış. O da 400 liradan 250 liraya düşmüş arkadaşlar. O da tabii ki kalmamış şu an, bitmiş. Hemen Bonera markasının şöyle bir tepsisi var arkadaşlar. Şöyle bir gösterebilirsem şu tepsiyi sizlere. Bakın gayet güzel bir tepsi. Güzel ve şık bir tepsi. Fırın tepsisi olarak geçiyor. Bonera markasının.
Ketçap var.
Şöyle.
Bu acı sos, acı sos.
Bakın.
Bu.
Şu şekilde. Baya güzelmiş arkadaşlar bu, bilginiz olsun. Fiyatı ise 199 lira. Bunun ölçüsü ise 35'e 25 olarak geçiyor. Şöyle bir ürün. Hemen şu şekilde de göstereyim. Bakın.
Arkadaşlar bakın bir de seramik banyo seti var. Şöyle gösterebilirsem sizlere. Bu da Benante markasının bir ürünü. Fiyatı ise 199 lira üçlü bir şekilde. Hemen burada sunumluk ürünler var. Bakın şöyle sunumluk ürünler. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruş arkadaşlar bunlar. Şöyle. Bakın bir de şöyle ekmeklikten varmış. Onu da göstereyim. Bakın gayet güzel ürünler gelmiş arkadaşlar. Bunlar önümüzdeki haftanın da ürünleri. Bilginiz olsun. Önümüzdeki haftada gelecek. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde önümüzdeki cuma da bu sunumluklardan gelecek arkadaşlar. Şöyle bakın. Dolu dolu ürünler gelecek önümüzdeki haftada. Hemen dekoratif sukulent obje var. Şöyle. Fiyatı 39 lira 50 kuruş ve tek fiyat silikon ürünleri var. Şöyle bakın. Bu böyle kek kalıbı, baton kek kalıbı 49 liraymış fiyatı. Hemen şöyle bir seramik kaktüs çerezlikten var. Fiyatı 19 lira. Hemen burada ise desenli mikser kaplarından var. Bakın böyle farklı farklı desenlerde. Bir de şöyle olanı var. Fiyatları ise hemen size de söyleyeceğim. 19 lira 50 kuruş ve balık şekilli güveçlerden var. Hemen bakın. Fiyatı ise 27 lira 50 kuruş arkadaşlar bu da. Ve şöyle çerezliklerden var. Renkli çerezlik. Fiyatları ise 15 liraymış arkadaşlar bunlardan. Bakın şöyle. Gayet güzel şık ürünler var. BİM Market'te, bilginiz olsun. Fiyatları 15 lira. Ve Paşabahçe'nin şöyle pasta tabağı varmış arkadaşlar. Bir bakalım mı buna da? Şöyle bir pasta tabağı. Kırmızı pasta tabağı olarak geçiyor. Bu da 19 santim çapında bir ürün. Fiyatı ise 109 lira arkadaşlar bu da. Gayet güzel. Paşabahçe'nin bir ürünü. Hemen şurada da böyle kavanozlardan var. Bakın sizlere göstereyim. Kapaklı saklama kabı. Fiyatı ise 37 lira 50 kuruş. 1400 cc büyüklükte ve şu şekilde olanlar da var. Bunlar da 1000 cc büyüklükte. Fiyatları ise 34 lira 50 kuruş bunlarda. Şöyle. Lav'ın şöyle saklama kapları, çiçek desenlisi. Burada da şöyle katlanır ürünler var. Bakın şöyle kesim panosu. Fiyatı 57 lira 50 kuruş. Bir de şöyle bulaşıklık var. O da katlanır ürünlerden. Bunun da fiyatı 57 lira 50 kuruş arkadaşlar. İkili badya seti var. Bu da 57 lira 50 kuruş. Şu şekilde. Ve hemen şurada ise bakın süzgeçlerden var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 22 lira arkadaşlar. Şöyle bir de pirinç süzgeci var. Bu da 22 lira.
Bunlar böyle katlanır ürünler. Bir de şöyle kareli olanlardan var. Aynı fiyat. Arkadaşlar önümüzdeki cuma şu ürünlerden de geliyor. 7 Nisan Cuma günü arkadaşlar. Bunlar da geliyor. Love'ın böyle bol bol saklama kaplarından geliyor. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın. Bu böyle 1900 cc büyüklükte 72 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bu en büyük boyutu. Bir de şöyle orta boyutu var. 1200 cc büyüklükteki olan ise o da 55 lira. Şu şekilde. Ve onun da bir küçük boyutu var. O da 800 cc büyüklükte. Fiyatı ise 44 lira 50 kuruş. Ve en küçük boyu ise o da 400 cc büyüklükte. Onun da fiyatı ise 34 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bakın şöyle boy boy saklama kabı geliyor. Bu şekilde. 7 Nisan Cuma günü böyle saklama kapları geliyor BİM Market'e. Sizler için de böyle erken çekim yapmış oluyorum. Kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bir diğer ürün ise bakın şöyle porselen kahve takımı. 120 lira arkadaşlar bunlardan. Ve hemen burada ise bakın şöyle Elit Premium borcamdan var. Şöyle göstereyim. Yine gayet güzelmiş. Şöyle bir ürün. Bunun da fiyatı ise 119 lira arkadaşlar. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bir diğer ürün ise şöyle Benante markasının bir de şöyle oval tabaklarından var. Fiyatları ise 99 liraymış. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere de. Bakın şöyle gayet güzel ürünler. Fiyatı böyle 99 lira arkadaşlar. Böyle ikili. Şöyle göstereyim hemen. Şu şekilde. Fiyatı böyle 99 lira. Ve diğer bir ürün ise hemen ona da bakalım. Şunu bir yerine koyalım. Bir diğer ürün ise bakın şöyle Paşabahçe'nin servis tabağı. Hemen ona da bakalım. Bu da gayet güzel bir servis tabağı. Çok şık duruyor. Fiyatı ise 109 lira. 30 santim çapında bir ürün. Şöyle göstereyim hemen. Bol bol Paşabahçe'nin ürünleri var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle de göstereyim hemen. Bu şekilde koyalım yerine. Ragle'nin su bardağı 290 cc büyüklükte, fiyatı 16 lira 50 kuruş bu da. Böyle farklı desenleri de var. Hemen yine meşrubat bardağı şu. Bu da 510 cc büyüklükte 17 lira 50 kuruş bu da. Ragle'nin.
Ve hemen şöyle papatya desenli meşrubat bardağı yine Ragle markasının. Bunda fiyatı ise 21 lira 50 kuruş arkadaşlar. Hemen şu üst tarafa da bakalım. Şu üst tarafta ise Ragle'nin ayaklı meşrubat bardaklarından var. Hemen şöyle bir tanesini göstereyim sizlere de. Bakın gayet güzel mat bir ürün. Fiyatı ise 99 liraymış arkadaşlar. Üçlü bir şekilde tabii ki uç kısımlarında böyle altın yaldızlar var. Bilginiz olsun. Gayet güzel ürünler. Benante'nin bakın şöyle porselen çay tabağı. Hemen şöyle bir göstereyim bunu da sizlere. Şöyle altılı bir şekilde 89 lira bunda fiyatı. Şöyle ürünler. Hemen yine Benante'nin şöyle kuş desenli şöyle çay tabağı var. Bunlar da böyle altılı bir şekilde, fiyatı ise 89 lira. Bu şekilde böyle ürünler var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve şurada Keramika'nın şöyle göstereyim. Bu da desenli baharatlı, üçlü bir şekilde seramik böyle bambu kapaklı desenli baharatlık, fiyatı ise 109 lira arkadaşlar. Üçlü bir şekilde tabii ki gayet güzel ürünler var. Şöyle Paşabahçe'nin şu şekilde desenli, kalp desenli karafı da var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Bakalım hemen ona da. Şöyle bir ürün. Şu şekilde bir açalım. Yakından da göstermeye çalışayım sizlere. Bu da 1200 cc büyüklükte Paşabahçe'nin karafı. Şöyle. Fiyatı 57 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın bir de önümüzdeki hafta şu şekilde göstereyim sizlere. Şöyle ne olarak geçiyor? Böyle temizlik mopu gelecek. Bakın şöyle bir göstereyim hemen. Bu şekilde böyle temizlik mopu, bilginiz olsun. Bu da yine böyle 7 Nisan Cuma günü gelecek arkadaşlar. Böyle ürünler geliyor. Gayet güzelmiş bu da. Böyle bir temizlik mopu. Şu şekilde. Ve hemen burada ise böyle cezveler var. Alüminyum cezve 34 lira 90 kuruş, 35 liralık bir fiyatı var. Ve hemen şurada ise bakın şöyle Chefs'in kek kalıbı, fiyatı ise 55 lira. Hemen şöyle mısır patlatma kovası var. Fiyatı ise 29 lira 50 kuruş. Bu şekilde bir ürün. Şöyle bir de kovalar var. Saklama kutusu olarak geçiyor bunlar da. Fiyatları ise 45 lira arkadaşlar. Pirge'nin bakın şöyle Soyacakları, bıçakları var. 32 lira 50 kuruş. Bakın bir de şöyle bu bıçakları ve soyacakları arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem sizlere bakın. Şu şekilde ürünler. 32 lira 50 kuruş. Bunlar da böyle Şef markasını. Hemen burada ise bakın Pirge'nin bu şekilde şef bıçağı var. Şöyle göstereyim. Böyle ürünler. Bir de şu şekilde şef bıçağı 129 lira. Dilimleme bıçağı ise o da 99 lira. Burada Okyanus Home markasının soyacak ve oyacak çeşitleri var. Fiyatları ise 9,5 lira arkadaşlar bunlarda. Hemen burada ise bakın şöyle iki katlı siyah metal köşelikten var. Fiyatı ise 109 lira. Bundan da gelecek. 7 Nisan Cuma günü arkadaşlar, bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın şöyle mandallıklardan var. Mandal sepeti 3 litrelik bir ürün, fiyatı ise 17 lira 50 kuruş. Ve dolap organizerlerinden var. Bakın fiyatı 29 lira 50 kuruş arkadaşlar bunlardan. Ve şu şekilde bakın bol bol ürünler geliyor. Bunların da fiyatları 11 lira 50 kuruş arkadaşlar. Böyle servis ürünleri. Çatalı, kaşığı, bir de spatulası var. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Bakın.
Ne kadar lan bu?
Şöyle 11 lira 50 kuruş fiyatları.
Tavası.
Ve ahşap görünümlü ürünler var. 28 lira bunlar da.
Abla bu buzdolabı şeyi.
Şöyle göstereyim sizlere de.
Organizasyon. 29 mu?
Şöyle bakın. Şöyle bir ürün. Fiyatı 28 lira. Bakalım farklı ürünler var mı diye şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı ise bu da 28 lira arkadaşlar. Hemen burada ise Okyanus Home markasının poşet klipsleri var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları ise 10 lira arkadaşlar. 6 adet var içerisinde. 3 adet küçük, 3 adet de büyük olmak üzere 10 lira fiyatı. Şöyle şekerlik ve kahvaltılıklardan var. Fiyatı ise 19 lira 50 kuruş. Şöyle göstereyim. Bakın bir de şöyle peçeteliklerden var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş. Bir de şöyle pembe olanı, beyaz olanı şu şekilde 17 lira 50 kuruş arkadaşlar. Hemen burada ise bakın şöyle balıkçı kovası var. 8 litrelik bir ürün. 79 lira 50 kuruş fiyatı. Ve şöyle bir bulaşıklık var arkadaşlar. Şunun fiyatını şu an göremedim sanırım. Evet. Bu şekilde bir ürün. Ve hemen burada büyük kesme panosu var. Bakın bu da bu şekilde. Bunun da fiyatı ise 37 lira 50 kuruş arkadaşlar. Böyle dolu dolu ürünler var. Bilginiz olsun. Hemen burada ise şöyle bakın göstereyim, sakura desenli kapı önü paspas olarak geçiyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın burada çok güzelmiş. Fiyatı ise 34 lira 50 kuruş. Hemen burada nevresim takımları var. Şöyle güpürlü 575 lira bu da. Şöyle Ve şöyle bornozlar var arkadaşlar. Şöyle nakışlı bornoz kadın ve erkekler için diyor. Şöyle göstereyim hemen. Fiyatı ise 299 lira. Hemen şöyle şu bornozlardan da var. Ve nakışlı baş havlusu olarak da geçen bir ürün. Şöyle bu sanırım. Fiyatı ise 49 liraymış arkadaşlar bunlardan. Dediğim gibi dolu dolu böyle ürünler var. Hemen burada ise bakın şöyle çift kişilik lastikli çarşaflardan var. Bunun da fiyatı ise 109 lira. Çift kişilik olanı bu. Bir de yastık alezleri var. Hemen göstereyim. Fiyatı ise 59 lira 50 kuruş bunlarda. Böyle ürünler. Hemen çift kişilik nevresim takımı da varmış burada. Şu bakın. Şöyle. Bunun da fiyatı ise 299 liraymış. Hemen şöyle. Bu da böyle yatak alezleri sanırım. Bunun fiyatını, bu tek kişilikmiş, 150'ye 200 olarak geçiyor yatak alezi. Şu an fiyatını maalesef göremedim. Tek kişilik yatak alezi 79 lira 50 kuruş. Çift kişilik ise o da 119 lira. Şöyle bakın. Pardon, bu tek kişilik 100'e 200 olarak geçiyor. 79 lira 50 kuruş. Çift kişilik olan ise o da 119 lira arkadaşlar. 150'ye 200 olarak geçiyor. Gayet güzel ürünler varmış, bilginiz olsun. Hemen yastık kılıfları var. Fiyatları ise 59 lira arkadaşlar. Şöyle bakın. İkili bir şekilde bunlar. Böyle gayet güzel desenleri varmış. Şöyle göstereyim. 59 liralık fiyatı var bunların. Arkadaşlar sizler için BİM'de olan aktüel ürünlerini çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.